Bir zamanlar adı Nikomakos olan bir tüccar vardı. Nikomakos hem ticaretteki başarısı hem de bilgeliğiyle tanınırdı. Ancak yıllar içinde ticaretinde kazandığı zenginlik onu değiştirip daha kibirli bir hale getirmişti. Artık parasıyla övünüyor, fakirlere küçümseyerek bakıyor ve dünyadaki gücünü yalnızca servetinde buluyordu. Bir gün Nikomakos büyük bir gemiyi pahalı ipekler, baharatlar ve değerli taşlarla doldurdu. Bu malları okyanusun ötesindeki ülkelere götürüp daha da zengin olmayı planlıyordu. Limanda insanlar "Bu kadar yükle bir gemi tehlikeli olmaz mı?" diye sorduğunda Nikomakos kibirle gülümsedi. "Servetim benim koruyucu kalkanımdır. Doğa benimle baş edemez." Gemi görkemli bir şekilde yola çıktı. İlk günlerde deniz sakin ve hava açıktı. Nikomakos geminin güvertesinde durup gökyüzüne bakarak kendisiyle gurur duyuyordu. Ama birkaç gün sonra hava birdenbire değişti. Kararan bulutlar ve yükselen dalgalar fırtınanın yaklaştığını haber veriyordu. Denizciler paniğe kapılmıştı ama Nikomakos onlara "Korkmayın, mallarımı güvenceye alın, bu gemi benim servetimin büyüklüğüne yakışır bir şekilde dayanacaktır," dedi. Fırtına, insan aklının sınırlarını zorlayacak kadar şiddetliydi. Devasa dalgalar gemiyi sarsıyor, rüzgar direkleri kırıp savuruyordu. Nihayetinde gemi kayalıklara çarparak ikiye bölündü. Nikomakos kendini dalgalarla boğuşurken buldu. Mallarını kurtarmaya çalışsa da elleri boştu. Gemiyle birlikte tüm serveti okyanusun derinliklerine gömüldü. Bir şekilde kıyıya ulaşan Nikomakos, ıslak ve perişan bir halde kumların üzerine yığıldı. Üzerinde ne değerli giysileri ne de gururlu duruşu kalmıştı. Yanına bir balıkçı yaklaştı ve ona su verdi. Balıkçı, "Her şeyini kaybetmiş gibisin tüccar. Şimdi ne yapacaksın?" diye sordu. Nikomakos başını kaldırıp denize baktı. Fırtınanın dinmiş olduğunu gördü. Gözlerinde bir damla yaş belirdi. Ama bu hüzünden çok bir farkındalık gözyaşıydı. Balıkçıya dönüp, "Doğa bana her şeyi verdi ve şimdi hepsini geri aldı. Ancak fark ettim ki benim olan tek şey düşüncelerim ve erdemlerimdir. Bunlar hala benimle. Eğer bunlara sahipsem her şeye yeniden başlayabilirim," dedi.
Nikomakos en yakın köye doğru yola koyuldu. Elinde hiçbir şeyi olmadığı için köyde bir marangozun yanında çırak olarak çalışmaya başladı. İnsanlar başlangıçta onun hikayesini duyup şaşkınlıkla "Bu kadar büyük bir tüccar nasıl oldu da sıradan bir marangoz oldu?" diye soruyordu. Nikomakos ise bu sorulara gülümseyerek yanıt veriyordu. "Doğa beni bir süreliğine eğitiyor, her dersin bir bedeli vardır." Yıllar geçti. Nikomakos dürüst çalışarak küçük bir iş kurdu. Yeni dostlar edindi ve onların yardımıyla ticaretini tekrar canlandırdı. Ancak bu kez eskisi gibi görkemli bir zenginlik peşinde değildi. Sade bir yaşam sürüyor, elde ettiği gelirin bir kısmını fakirlere yardım etmek için kullanıyordu. Kendisine "Bir zamanlar zenginliğinle övünüyordun, şimdi neden bu kadar alçak gönüllüsün?" diye soranlara şu yanıtı veriyordu. "Fırtına bana büyük bir ders verdi. Gerçek zenginlik dışarıda değil, içimizde. Servet ya da mal kaybedilebilir ama erdemlerimiz, bilgimiz ve hayata bakışımız bizimle kaldığı sürece her şeyin üstesinden gelebiliriz." Nikomakos, hayatının geri kalanını insanlara yardım ederek ve gençlere erdemli bir yaşamın önemini öğreterek geçirdi. Ölmeden önce bir dostuna, "Düşkünlük ya da refah hayatın geçici halleridir. Ama erdem bize yaşam boyunca eşlik eden bir rehberdir. Gerçek gücümüz bu rehberden gelir," dedi.